Habibim ya Habiballah, Tabibim ya Resulallah, Dakhalet ya Halilullah, Şefi'im.
Rabbim sizlere de buralara gelmeyi nasip eylesin. Amin. Rabbul Alemin buralara İbrahim Aleyhisselam'ın çağırdığı kullardan olarak gelmeyi nasip eylesin inşallah. Bizleri seyredip bizlere gönül veren bütün dünyadaki ümmeti Muhammed'e buraları Rabbim nasip eylesin. Amin. Mebrur umreler yapmayı, hac yapmayı nasip eylesin. Amin. Buraların kıymetini bilmeyi, buradan elde edilen sevabı, ecirleri ahir ömründe, kalan ömründe başı teneşire gelene kadar muhafaza edenlerden olmayı nasip eylesin inşallah. Herkese, bütün ümmeti Muhammed'e kalbi duygularla, gönlümüzden bütün umrecilerimizin selamı olsun. Kabul buyurun inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Bir sancak altında kaç milyon insan, ne tenleri benzer ne dilde lisan, olmuşlar tek yürek, tek bedende can. İnsanlığı gördüm Beytullah'ta ben, Beytullah'ta ben.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dünyanın dört bir yanında zulüm gören ümmeti Muhammed'e acilen Amin.
zulüm gören ümmeti Muhammed'e acilen yardım eyle. Ve rizkan, lisanen, zakiran ve halalen tayyiben ve tevbeten nasuha
Lisanen, zakiran ve halalen tayyiben ve tevbeten nasuha. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, senden istiyoruz.
Allah'ım, Senden istiyoruz.
Affını, mağfiretini, bağışlamanı istiyoruz.
Affını, mağfiretini, bağışlamanı Amin.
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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni uridu en esema beyne safa vel mervete
Allahümme inni beyne sefa
Vel mervete.
Bu ettiğimiz duaları her zaman burada Kabe-i Muazzama'da, Müzdelife'de, Arafat'ta, Meşaril Haram'da edilen, Mescid-i Nebevi'de edilen dualarla kabul ve makbul eyle. Bir eyle ya Rabbi. Bizleri affı mağfiretini vermeden buradan gönderme ya Rabbi. Tekrar nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şimdi helalleşin. Şimdi musafaha edin. Sarılın birbirinize, tebrik edin. Hacı
Olmuşlar tek yürek, tek bedende can. İnsanlığı gördüm Beytullah'ta ben, Beytullah'ta ben. Olmuşlar tek yürek.